Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugünkü videoda şimdiye kadar hep böyle teorini, sistemleri, sistemi oluşturan parçalarıyla, ekipmanlarıyla ve bu ekipmanların nasıl çalıştığı üzerine biraz giriş babında konuşarak armamızı tanımıştık. Yelkenlerimizi nasıl kumanda edeceğimizi tanımıştık. Ama bu yelken konusu bizim kanalımızın, yaptığımız işin, keyif aldığımız bu işin temel noktasını, ana omurgasını oluşturduğu için burada herhangi bir eksik kalmasın, herhangi bir kafalarda da soru işareti kalmasın istiyorum. Biliyorum pek çok halat anlattım, pek çok makara, ekipman şudur budur. Özellikle yeni başlayan arkadaşların veya bu yelken serüveni boyunca hatalı bilgiler edinmiş arkadaşların kafası biraz karıştı. Şimdi hiç merak etmeyin, bu kafa karışıklığını netleştirmek adına hem bir özet olması açısından hem de bir sonraki videolarda yapacağımız uygulamalı yelken seyri, yelken seyir senaryoları kısmına geçtiğimizde biz bu halatı niye gerdik, bu yelkeni bu şekilde niye açıverdik, niye bu şekilde trimledik diye kafanızda bir soru işareti kalmasın, oluşmasın. Her şeyi netleştirerek adım adım gidelim prensibiyle bugünkü videoya dikkatle seyretmenizi tavsiye ediyorum. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi özellikle sarma tip ana yelkende üzerine konuşurken Cenova'da olsa, yani ön yelken de olsa, ana yelken de olsa sarma ana yelkenler üzerine konuşurken bazı temel bilmemiz gereken noktalar olacak. Her ne şekilde olursa olsun bu teknede gördüğünüz türde sarma ana yelkenler açılırken bir halatı çekeceğiz, başka bir halatı boşlayacağız. O yelkeni açtığımız halatı çekerken furling dediğimiz furling sisteme sarılacak halatı da boşlamış olacağız. Ama bu işi yaparken şöyle kameraya uygun bir yer bulayım.
Çünkü ellerimi de görün istiyorum. O şekilde size bu sistemi nasıl kullanacağımızı bir detaylı anlatayım. Şimdi şurada tamburu biliyorsunuz. Cenova'dan bahsediyoruz şu an. Şu tambura sardığımız bir tane furling halatı şöyle geliyordu. Bütün borda boyunca, teknenin güvertesi boyunca şu halat bizim şeye kadar geliyordu. Şu kilide ve oradan da pushpit'e emniyetlediğimiz roda edilmiş halat. Öndeki roda edilmiş halat. Şimdi ben yelkeni açmak için şu furling halatının, ön yelkenin sarma halatının kilidini, şu kilidi kaldıracağım. Yani bu halatın şu tarafa doğru, yelkene doğru akışına müsaade edeceğim. Ondan sonra artık yelkeni açmamı engelleyecek o kilit haricinde herhangi bir şey yok. Dolayısıyla yelkenin iskota halatı bir tane şurada var, bir tane de şurada var. Onlardan rüzgar ne taraftan esiyorsa, diyelim ki iskeleden esiyor. İskele kontra gideceğim. O zaman sancak taraftaki iskota halatını çekeceğim. Furling halatının kilidini de açtığım için furling halatı buradaki tambura sarılırken yelken de dışa doğru gelecek. Şimdi burada bir püf noktası var. Aman buna dikkat edin. Bunu daha baştan bir alışkanlık olarak oturtun. Her zaman için yelkeni açarken bu halatı çekeceğim, bu halatı boşlayacağım ya. Bu boşlayacağım halatın üzerinde bir miktar yük olsun. Tamamen kontrolsüz bir şekilde o tamburun içine lambur lumbur sarılmasın. Üzerinde hafif bir yük oluşturursanız o furling halatını boşlarken o tamburun içine daha sıkı sarılacaktır. Daha sıkı sarımlar oluşacaktır ve o sıkı sarımlar daha düzenli olacaktır. Bu sarma tip yelkenlerin kullanımında yapılan en büyük hata bu. Yelkeni toplarken de ben bu tambura dolanmış furling halatını, tamburun içindeki furling halatını dışa doğru açarken, yani çekerken bu sefer yelkeni açmak için kullandığım iskota halatını boşlamam lazım. Az önce yelkeni açarken yaptığım gibi bu sefer furling halatını çekiyorum, iskota halatını boşluyorum ya. Bu sefer bu boşladığım iskota halatının üzerinde hafif bir yük olmasını sağlayacağım. Hafif bir yük olacak. Yani biraz böyle elimle tamamen boşlanıp da lambur lumbur gitmesine engel olacağım.
Tamam, o şekilde yelken sarılacağı yuvasına daha sıkı bir şekilde sarılması sağlanacak ve daha düzgün bir sarım oluşması sağlanmış olacak. Ön yelken için bu çok hayati bir durum olmasa bile özellikle direk içi sarma ana yelkeni olan teknelerde bir halatı gerip diğer halatı boşlayarak yelkeni açıp kapadığımız için o boşladığımız halatın üzerinde mutlaka bir miktar yük olmasına özen göstereceğiz. Şöyle kameranın açısını da değiştirdim. Şimdi net bir şekilde ana yelkeni görüyorsunuz. Şimdi şuradaki furling sistemi hatırlıyorsunuz. İçeride sonsuz bir vida vardı, dişli. Şu furling halatı, sarı halat o dişlinin yuvalarına, dişlerine oturuyordu, sarılıyordu. Şimdi ben bu sarı halatı boşlayacağım. Yani direğin içine doğru boş akıp gitmesine müsaade edeceğim. O esnada da şu yelkenin ucuna, köşesine bağlı olan halatı bombanın arkasına doğru çekeceğim. Şu sarı halatı, furling halatını boşlarken üzerinde bir miktar yük olmasına dikkat edeceğim ki şu içeride oluşacak sarım düzgün olsun. Herhangi bir diş atlama, oradaki araya girip sıkışma gibi herhangi bir çapariz yaratmasın bana. Toplarken yelkeni direğin içine, bu sefer ben bu furling halatını dışa doğru çekip de şu yelkenin ucuna bağlı, köşesine bağlı halatı boşlayacağım ya. Bu sefer de o boşladığım yelkeni tutan halatı tam boşlamayacağım. Onun üzerinde bir miktar yük olmasını sağlayacağım ki direğin içine sarılırken yelken daha sıkı sarılsın, düzgün sarılsın ve direk içinde geniş bir sarım oluşturarak sıkışmasın diye. Bu furling sarma tip yelken kullanan teknelerde dikkat edeceğiniz en önemli husus bu. Boşladığınız halatın üzerinde bir miktar yük bırakacaksınız ki furling sistem düzgün çalışsın. Şimdi yelken açacağız. Teknemizle dışarıdayız. Yelkenin üzerinde açarken ve toplarken yelkenleri herhangi bir yük olmasını istemiyoruz. Dolayısıyla genel prensip teknenin başını, rüzgar diyelim ki şu binanın şu köşesinden geliyor olsun. Şuradaki sivri ağacın olduğu yerden geliyor olsun. O zaman ben teknenin Başını yelkenleri açmadan önce o tarafa, rüzgarın geldiği yöne doğru çevireceğim. Ondan sonra teknenin kıç tarafından ön tarafa doğru yelkenleri açmaya başlayacağım. Yelken açım sırası o şekildeydi. Daha önce konuştuğumuz gibi. Ama şimdi teknenin baş tarafını rüzgara çevirmem ne demek? Benim yelkenimin her iki tarafından da eşit miktarda hava akışı oluşsun ki yelkenin üzerinde bir güç olmasın. Her iki tarafından da rüzgar akıp gitsin, yelken üzerinde bir güç oluşturmadan. Onun için teknenin baş kısmını rüzgara çeviriyoruz. Ama ola ki dümendeki arkadaşımız ya da otopilotumuz tam teknenin başını rüzgara doğru tutamayabilir. Özellikle sağanaklarda, yani rüzgarın şiddetini ani arttırdığı anlık durumlarda teknenin başı sancağa veya iskeleye kaçabilir. O zaman da yelkeni açarken ya da toplarken yelkenin üzerinde güç oluşmasına, rüzgarın etkisinin o toplamayı veya açma işlemini zorlaştırmasına neden olabilir. Bu da olmasın diye teknemizi rüzgara doğru çevirdik. Ondan sonra şu bumbayı şu an merkezde tutan iskota halatımı da bir miktar boşlayacağım. Yani bumbanın rüzgarın etkisiyle sancağı ve iskeleye bir 5-10 derece hareket etmesi için şu aralıkta bir marj yaratacağım. Tamamen full de boşlamayacağım ki ben yelkenin üzerinde çalışırken bu bombanın hareketi bana veya güvertede bulunan başka birilerine herhangi bir sorun yaratmasın diye. Yani bombanın şöyle 10 derece 15 derece iskeleye, 10-15 derecede sancağa hareket etmesine müsaade edecek kadar iskota halatını boşlayacağım teknemin baş kısmını rüzgara çevirdikten sonra. Yani teknemin başı rüzgara dönük, bombada sağanaklardaki rüzgarın hafif yön değiştirmesine göre veya teknemin tam rüzgara dönük tutamama karşı bombada hafif boş olduğu için yelkenimde kuvvet oluşmayacak. Bu şekilde teknemi ve iskota halatımı ayarladıktan sonra furling halatını boşluyorum. Şu sarı halattı. Bunu boşlarken ne yapacağım? Hani üzerinde yük olsun istiyorum ya. Şöyle Buradaki vinçe bir tur dolacağım. Elimle de bunu tutacağım. Bir elimle. Şuradaki kilidini açacağım. Üzerinde herhangi bir yük yok bu furling halatın. Dolayısıyla buradan üzerindeki yükü almama gerek yok. Bu şekilde tutarak kilidi açacağım. Ama halatı boşlayacağım için halatın şu şekilde demet olmadığına emin olmam lazım. Buradan kolaylıkla akıp gidecek şekilde olduğuna emin olmam lazım. Bu da serbest bir şekilde akıp gideceğine emin oldum. Şimdi bir elimle bunu tutarken hafif hafif kontrollü bir şekilde bunun boşlanmasını sağlarken bir elimle de şu halatı, yani yelkeni ucuna bağlı, yelkeni bumba üzerinde dışa doğru açacak olan halatı çekeceğim. Ama bu halatı çekerken kesinlikle en az 3 tur bu halatı dolamış olacağım. Ondan sonra halatı çekeceğim. Gereceğim. Ben bu halatı çektikçe yelken açılmaya başlayacak. Yelken açıldıkça da bu sarı furling halatı ben kontrollü bir şekilde boşlayacağım. Şu bombanın altındaki yuvasına bu halat düzgün bir şekilde sarılacak. Yelkeni istediğim oranda açtıktan sonra her zaman full açmak istemeyebilirim. Yarım da açabilirim. 3, 4'te 3 de açabilirim. Yani o anki rüzgarın şiddetine bağlı olarak küçük açabilirim ki biz buna camadanlı açmak diyelim. İstediğim miktarda ana yelkeni açtığımda şu furling halatının kilidi açıktı ya, bunun gerisin geri salınmasına müsaade etmek için o kilidi kapatırım. Artık furling halatı gerisin geri direğe doğru kaçmayı bırakır o kilit sayesinde ve halatı şu köşesine bağlı olan halatı gerdiğim için de şu vinçin üzerinde yelkenimiz istediğimiz konuma gelmiş olur. Ondan sonra ön yelkeni açacağım. Onda da mantık aynı. Şuradaki furling halatını geliyordu. Neredeydi o? Şu furling halatı. Bu furling halatını da buradan çözüyorum. Şöyle kokpite atıyorum. Boştaki uçları hep kokpiteydi.
Şuradaki kilidi açıyorum furling halatının, aynı ana yelkende olduğu gibi. Şu furling halatını bir elimle tutarken eğer çok şiddetli rüzgar varsa bunu elinizden kayıp gitmesi, elinizi yakması söz konusuysa şöyle koç boynuzunun etrafından geçirerek orada da bir sürtünme yaratabilirsiniz isterseniz. Sizin bu halatı daha kolay tutmanıza yarar. Ondan sonra geliyorum. Rüzgar nereden esecekti? İskele kontra gidecektim. Rüzgar şu taraftan tekneme doğru geliyor. Dolayısıyla sancaktaki halatı açacağım. Çekeceğim daha doğrusu. 3 tur doluyorum en az. Buradan çekerken bir taraftan da şu furling halatı elimde. Onu da yavaş yavaş boşluyorum ki bunu hafif hafif kontrollü bir şekilde boşlamam nedendi? O tamburun içine bu halat düzgün, düzenli ve sıkı bir şekilde sarılsın diye. Aynı ana yelkende olduğu gibi ben bu yelkeni açmakta kullandığım halatı yelken istediğim miktarda açıldıktan sonra Cenova'yı da ön yelkeni de full açmak istemeyebilirim. O durumda tamam artık yeter bu kadar açtım dediğim noktada bunu artık kilitlerim. Furling halatını da tamamen boşlamadan şuradaki açık olan kilidi de kapatırım. Böylece yelkenim o konumunda, açtığım miktar kadarki konumunda sabit kalır. Ondan sonra her iki yelkenimiz de artık açılmış oldu istediğimiz büyüklükte. Ondan sonra artık teknemin baş kısmını rüzgardan açabilirim. Rüzgarı artık hangi açıyla alacaksam, hangi açıyla yelkenlerimi etkili edecekse, yani teknemi gitmek istediğim rotaya oturttuğumda oluşacak açıya göre, rüzgarla teknenin rotası arasındaki açıya göre yelkenlerimi trim ederim, ayarlarım ve yelken seyrime devam ederim. Bu kadar basit. Şimdi bazı arkadaşların kafasını karıştıran bir durum vardı. Bu balançina halatı ile ilgili. Balançina halatı neydi? Topping lift, şu bombanın ucundaki halat. Ne işe yarıyordu bu halat? Yelkenler kapalı iken bombanın aşağı düşmesini engelliyordu. Başka hiçbir görevi yok o halatın.
Dolayısıyla yelkenleri açtıktan sonra bumbayı artık yelken, ana yelkeni açtıktan sonra bumbayı artık yelkenin kendisi tutacağı için yukarıda ve gerektiği zaman şu pupa palangasıyla venk ile bumbayı aşağı doğru germek istediğim için, isteyebileceğim için o balançina halatı, topping lift İngilizcesi, o balançina halatı bana engel olabilir. Bumbayı aşağı doğru şu pupa palangasıyla çekmeme. Dolayısıyla yelkeni, ana yelkeni açtıktan sonra yapacağım ilk iş, bunu çoğu arkadaşımız unutuyor, göz ardı ediyor, atlıyorlar. İlk yapacağınız iş balançina halatını tamamen boşlamak. Yani ben artık buradan pupa palangasıyla vesaireyle bumbayı aşağı doğru biraz germek istediğimde, çekmek istediğimde, ki bunu niçin yapıyordum? Yelkenin gün görmez yakasını, arka yakasındaki gerginliği arttırmak için yapıyordum. Bumbayı aşağı doğru çekmeme o balançinanın engel olmaması için o balançinanın mutlaka yelken açılır açılmaz boşlanması gerekiyor. Şimdi bumbanın yukarı doğru hareket etmesini istediğimizde yelken açıkken biz bu pupa palangasını boşladığımızda zaten yelkenin üzerine etki eden rüzgar kuvveti bumbayı yukarı doğru çeker. O rüzgarın kuvvetiyle bumbanın yukarı doğru ne kadar gideceğine biz buradan ne kadar boşlarsak pupa palangasını o kadar izin vermiş oluruz. Yelken açıkken bumbayı yukarı doğru balançinayla çekmeyiz. Bazı arkadaşların kafası bu noktada karışıyor. Yelken açıkken ne olursa olsun balançina full, tamamen boşlanmış olacak. Balançinanın topping lift İngilizcesi tek bir görevi vardır. Yelken kapalıyken bumbayı yukarıda tutmak. Bumbanın aşağı düşmesini engellemek. Bu kadar basit. Yelkeni toplayacağım zaman ise önce bu balançinayı gererim. Ondan sonra yelkeni toplarım. Yelken toplama konusuna da kısaca hemen bir değineyim. Yelkeni toplarken önce ön yelkenlerden başlıyorduk. Baştan kıça doğru geliyorduk. Önce Cenova'yı topluyorum. Bunun için ne yapıyorum? Furling halatını çekeceğim. Açmak için kullandığım iskota halatını da boşlayacağım. Ama boşladığım halatın da üzerinde hafif bir yük bulunmasına dikkat edeceğim ki yelken yuvasına sarılırken sıkı bir sarım olsun, düzgün bir sarım olsun diye. Ön yelkeni bu şekilde topladıktan sonra ana yelkeni de aynı şekilde toplayacağım. Şu sarı Furling halatını çekerken yelkeni açmakta kullandığım şu halatı kilidini açıp yavaş yavaş boşlayacağım kontrollü bir şekilde. Bunu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde üzerinde yük, bir miktar yük tutarak boşlayacağım ki yelken direğin içine daha sıkı sarılsın, daha düzgün sarılsın. Tekrar tekrar söylüyoruz bunu. Bu şekilde bazı ufak tefek noktalara dikkat ettiğinizde bu sarma, direk içi sarma ana yelkenlerde herhangi bir sorun yaşamazsınız. Yani kullandığınız teçhizat nasıl olursa olsun, ne tip olursa olsun o teçhizatı düzgün kullanmayı, doğru kullanmayı öğrenmeniz gerekiyor. Pek çoğunuzun kafasında yaratılan imajın aksine dünya üzerinde yüz binlerce kişi bu sarma tip ana yelkenlerden sorunsuz bir şekilde kullanıyorlar. Ama bizim maalesef Türkiye'deki kaptanlarımız, hatta eğitmenlerimiz bile bu sarma tip ana yelkeni nasıl kullanacaklarını tam bilmedikleri ve bu nedenle de sorun yaşadıkları için bu sarma ana yelken konusuna ön yargıyla ve biraz çekinerek yaklaşıyorlar haklı olarak. Ama ben kendi teknemde kesinlikle sarma tip ana yelken tercih ediyorum. Şimdi bu şekilde bu konuları detaylı, artık kafanızda herhangi bir soru işareti bırakmayacak şekilde konuştuğumuza göre bundan sonra artık bu teorik kısımları geçmiş oluyoruz. Bundan sonra bol bol pratik yapacağız. Sizinle beraber seyirlerim esnasında yelken açacağız. Ama artık dediğim gibi teorik kısımları geçtiğimiz için tekrar tekrar başa sarmayacağız. Yelken açarak seyir yapmanın üzerine, pratiği üzerine detaylı konuşacağız. Farklı senaryolar yaratacağız. Farklı senaryolarda nasıl yelkenle seyir yaparız? Farklı şartlara göre nasıl uyum sağlarız? Onlar üzerine yoğunlaşacağız. O yüzden şimdiye kadar anlattığımız işin teorik kısmını, beyaz tahta üzerinde konuştuklarımızı, tekne üzerinde anlattığım teçhizat kısmını tam olarak öğrenmiş, o konularda herhangi bir kafanızda soru işareti kalmamış olması lazım ki bundan sonraki seyirlerimizde, pratik uygulamalı yelken yaptığımız seyirlerde yaşadıklarımızı, konuştuklarımızı iyice oturtabilin diye.
Eğer hala işin teoriyle ilgili kafanızda soru işaretleri varsa olabilir. Bazılarınız konuyu tam konsantre olamamış olabilirsiniz. Atladığınız bazı noktalar olabilir. Lütfen çekinmeyin. Kimseyi kırmıyoruz. Kimseyi gücendirmemeye gayret ediyoruz. Buradaki tek hedefimiz güzel bir topluluğumuz oluştu. Bu topluluğu doğru bilgiler edinmesini ve tam olarak bu konulara vakıf birer denizciler, iyi birer kaptan olmalarını hedefliyoruz. Dolayısıyla kafanıza takılan çok aptalca, çok saçma sapan da gelebilir size soruları lütfen sormaktan çekinmeyin. Biliyorsunuz 11.000 <laughs> takipçiyi geçmiş bir kanalız ama hala ısrarla sizin bütün yorumlarınıza, sorularınıza tek tek usanmadan, yılmadan cevap vermeye çalışıyorum. Dediğim gibi lütfen kafanıza takılan en saçma olarak gördüğünüz soruları bile sormaktan çekinmeyin. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.